Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün altı Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Günün ilk saatlerinde Ay Balık burcunda Satürn'le birleşecek. O yüzden gece saatleri, sabahın erken saatleri biraz daha içe dönük enerjiler altında olabiliriz. Tefekkür için, maneviyata yönelmek için, dinlenmek için ve yalnız kalmak için bu saatler aslında faydalı olabilir. yedi kırk sekizden itibaren ise Ay Koç burcuna geçecek. Bu geçişle birlikte heyecan, aktivite artmaya başlıyor, enerjiler değişiyor. Ay hemen Neptün'le birleşecek ve ardından sabah erken saatlerde Uranüs'le, Plüto'yla da olumlu bir görünüm içerisine geçecek. Sabah erken saatlerden itibaren birden fazla konu ilgi alanımıza girerken motivasyonumuz artabilir. Bir yandan sezgilerimizi, hayal gücümüzü kullanabiliriz. Bir yandan da özellikle toplumsal konulara, e, kültürel